Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya.
Oha, savaş mı çıktı ya? Emir, bu ne gürültü?
Sorun sende değil, bende. Ben bağlanamıyorum.
Emir.
Açılay. Açılay tanımıyorum ben. Tanımıyorum kızı. Açılay.
Emir, ortalık yıkılıyor, bu saatte inşaat mı olur ya?
Olmaz değil mi? Wow, çok sert ya.
Gidip konuşalım mı?
Tabii gidip konuşalım ya. Bu ne ya? Kanun var, nizam var, belediye var ya. Hadi hop, hadi konuşalım.
Zekalılar ya. Bu saatte inşaata mı başlanır? Emir. Günaydın. Arkadaşlar pardon. Biz biraz geç yatıp geç kalkıyoruz da.
Biz de erken yatıp erken kalkıyoruz. Daha sağlıklı oluyor.
Anladım. Emeğinize, sınıfsal dayanışmanıza sağlık. Ama bu kadar erken saatte inşaat yapılmaz yani. İnsafsızlık.
Bizim mesleğin saatleri biraz zor. Ama neyse ki bir servet kazanıyoruz. Misal ben birkaç yıl daha çalışıp Miami'ye yerleşeceğim.
Pardon. Ben dalga geçmiyorum burada. İnşaatı durdurur musunuz? Lütfen. Uyumak istiyoruz. Bakın lütfen diyorum.
Oo, bir dakika. Abla lütfen diyor. Memo, Hasan, Oktay! İnşaatı durdurun oğlum. Projeyi iptal edin. Buldozeri geri gönderin. Herkes evlerine dağılsın. Abla lütfen diyor.
Lütfen diyorum. Uyuyamıyorum. Lütfen diyorum. Biriniz inşaattan o buldozer tepenizden geçsene be. Bu ne ya? Bu ne? Aa! Sabah sabah gürültüye bak!
Emir! Emir!
He.
Emir sen nasıl uyuyorsun bu gürültüde ya? Emir duymuyor musun?
Aa, sen uyandırdığın için şu anda duyuyorum tatlım.
Emir çok fena değil mi?
Bebeğim boş ver git yat ya.
Sen ne rahat bir adamsın arkadaşım. Nasıl uyuyorsun bu gürültüde?
Bak böyle.
Am delireceğim. Emir, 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 Emir. Kalk ben uyumuyorum, sen de uyumayacaksın.
Ah.
Dün gittim bağırdım çağırdım. Dalga geçtiler benimle biliyor musun?
Of tabii geçerler tatlım ya. Ne bağırıyorsun adamlara? Sabahın köründe kalkıyorlar, bir ton ağır iş yapıyorlar. Sonra pembe pijamalı bir kadın geliyor. Uyuyamıyoruz, sesli olur musunuz lütfen diyor.
Onlar da böyle taklidimi yaptılar işte.
Oo çok sert. Ama haklılar. Kibar davran, rica et. Belki susarlar. Görüşmek dileğiyle.
Aa. <laughs>
Oo, biz de bacım nerede kaldı diyorduk.
Mizahınıza sağlık. Size poğaça getirdim.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Biz de sana istersen kavurmalı ekmek ikram edelim ha?
Yok, sağ olun. Onun yerine şu emek sürecinize 2 saat ara verseniz de ben de uyusam.
Ha. O zaman şöyle yapalım. Kavurmalı ekmeğin yanında bir de kola verelim, anlaşalım.
Hayır. Benim şu an uykuya ihtiyacım var. Gerçekten.
Tamam. Kavurmalı ekmek, kola, yanına bir de tahin helvası, son teklifim.
Arkadaşlar, bakın. Hayat kavganızı anlıyorum. Bekar odalarında geçen o zor yaşantınızı tahmin edebiliyorum. Düzenin acımasız şartları hepimizi un ufak ediyor. Ama İnanın bizler de 20 saat uyumadan çok zor şartlarda çalışıyoruz. Sendikamız yok. Ama hepimiz emekçiyiz, birbirimize destek olmamız lazım.
Bacım sen fabrika işçisi misin?
Hayır, oyuncuyum tatlım. Ve beni tanımadınız mı dizilerimden?
Yo. Bacımın dizisini bilen var mı?
Yok, ben Hürrem'e bakıyorum bir tek.
Hürrem iyi Hürrem.
Eren saat iyi.
Ben zaten dizi seyretmiyorum. Sadece belgesel.
Ya dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Kesin şu gürültüyü, durdurun bu saçmalığı!
Lütfen diyorum arkadaşım. Lütfen.
Bacım, şimdi ben senin dizini beğenmesem, kalkıp setine gelsem, desem ki, kesin bu saçmalığı, nedir bu gürültü desem, bir de lütfen desem, o zaman sen çalışmayı bırakacaksın mı? Bana bunu bir açık söyle hele.
Lütfen. Lütfen. Lütfen diyor, lütfen. Uyuyamıyorum.
Ya ben ne konuşacağım o adamlarla Açılay? Nasıl bir ortak konum olabilir ki benim bunlarla?
Yok ya. Ben niye kız başıma gidip sürekli amelilerle muhatap oluyorum? Bora Bey zaten devirmiş poposunu yatıyor. Sen narkoleptik bayılıp bayılıp uyuyorsun. Bu ne ya?
Deniz gitsin o konuşsun. Bak gerçekten topukluyla 1.90 oluyor, bayağı bir yıldırıcı.
Emir ne olur git bir şey söyle. Zaten dondum, hava buz gibi.
Kalın bir palton yok mu ya senin?
Ya yok. Alacağım zamanım yok. Ne alakası var?
Serin.
Ne?
Hava diyorum serin. Kalın bir palto almak lazım.
<laughs>
Ah! Selam. Whoops! <laughs> Güzel bir inşaat, başarılı, okey. Ama sesi biraz kısabilirsek.
Arkadaşlar, inşaatın sesini biraz kısalım. Basları da açalım. Buldozer solo duyulmuyor.
Aa! Sorun. <laughs> Yalnız bu ifadeler hiç serin değil. Eğer kabalaşacaksak ben de kabalaşmasını bilirim. Eğer sesimizi yükselteceksek bende de diyafram eğitim var, şan eğitim var. İstediğim anda sesimi yükseltebilirim.
Kes sesini kardeşim, çalışıyoruz burada, uza git.
Oh, çok sert. Bu olmadı bu. Eşek, pis! İt! Böyle sinirlenince de pis ifadeler kullanırım ben yani.
Ya git işine meşgul etme bizi John John.
John John!
John John? Oh, bu artık Ivana sert. Ah! Bu noktadan sonra artık yumruklar konuşur. Tekmeler söz alır, kickbox devreye girer. 1, 2, 3, sı! O zaman bismillah deyip kalkalım. Üçlü tekme! Ha ha ha! Ben tam öyle sert çıkınca direkt fıstılar. Eyvallah abi dediler, über saygılar dediler, adamın dibisin dediler, bir daha olmaz dediler. Ben de okey dedim, geldim işte.
Fırça yedin değil mi?
Açılay ne yapayım? Ne yapayım ben yani ananasla beslenen bir insanım. Onlar ekmek arası kavurma yiyorlar ya. Ben onlara nasıl kafa tutabilirim? Bir düşünsene Allah aşkına. Fizyolojik olarak imkansız yani.
Of.
Aa, akşam parti veriyorum ve sayemde önemsediğimiz hiç kimse bizim diziyi izleyemeyecek. Yine mi puan toplayamadım? Wow.
Hadi bir, iki, üç. Anne. Ya ne bu halin ya? Ya kahvaltıda maksi giyilmez. Git bunu değiştir. Babama da söyle ceketsiz gelmesin. Spor bir ceket giysin.
Baban çıkmış kızım.
Nereye gitmiş bu saatte? Aa, Rıza dün gece kaçta geldi anne? Telefonu da açmadı. Ne konuşmuş dünürlerle?
Görmedim ki ayol. Ben de çatlayacağım meraktan.
İyi hadi git değiştir hadi hadi. Nur hayatım.
Ay Gülistan ablacığım hiç kusura bakma tatlım. Şu 3 gündür sizin protokol hayatınızdan çok sıkıldım ve yıldım. Sabah için ayrı giyin, akşam için ayrı giyin, çay saati için ayrı giyin. Yok ördek çatalı, yok peynir bıçağı. Vallahi Buckingham Sarayı gibi tatlım sizin ev. Dedim azıcık şurada oturayım da kendi kendime rahat rahat kahvaltımı edeyim. Anlatabiliyor muyum? Ay kusura bakma artık çünkü çok şiştim. Ay bu arada Rıza bizimkilerle konuşmuş mu? Bir haber var mı?
Aa, senin de mi haberin yok?
Bak gene başladılar. 3 gündür hiç uyutmadılar ya. İnşaat gürültüsü canım.
Allah belalarını versin.
Sen hiç merak etme. Verir evvelallah. Gel.
Gel bakalım, gel oğlum. Bir ciddi ciddi konuşalım seninle. Dün akşamdan sonra bu çocuk oyuncağı bir konu değil biliyorsun. Verdin mi kesin kararını?
Verdim baba.
Oo abla, neredesin ya? Özlettin kendini.
Bakın arkadaşlar. Bu hanımefendi de gürültüden rahatsız oldu. Bütün apartman ayakta. Biraz geç başlasanız gürültüye ya da ne bileyim sabahları daha sessiz işler yapsanız.
Ablacığım, bu işler artistlik işleri gibi değil. Yani bu işlerin doğasında var gürültü, anlıyor musun? Biz bile desibel üzerinden alıyoruz yemeğimizi. <laughs>
Ben sabahın 7'sinde uyanmak zorunda mıyım? Başka çaresi yok mu bunun?
Yo var. Kulak tıkacı.
Ya bakın. Lütfen diyorum. Lütfen.
Canım bir dakika. Sabah erken beton harcını hazırla. Daha geç saatte blokajını yaparsın kalfa.
Nasıl?
Ne oldu? Bir afalladın. Ağzın gözün birbirine karıştı. Kürekle kar bir zahmet o betonunu. Sabah yedisinde kepçeli betonyer mi konuyorsun sen?
Şimdi şöyle.
Konuşma, ben konuşuyorum. Daha bitirmedim. Belediyede izin var mı senin? Ha? Hem senin ustabaşın nerede? Ustana şikayet edeceğim seni.
Yok ya.
Ya yoksa bal var. Hem o kadar iyi biliyorsan de bakayım arkadaşların yanında. Siz daha bodrum katında değil misiniz ha? Niye graviton kullanmıyorsun sen kardeşim? O temel çöker, hepiniz altında kalırsınız. Geberip gidersiniz, senin haberin var mı? Ha? Ne oldu bir karış dilin, yuttun galiba, bir bıh diye kaldın. Amelelik ayrıntılarda gizlidir. O hafriyat toprağını nereye yığdınız göreceğim. İhbar ederim sizi. Süründürürüm sizi. Bir daha bu saatte gürültü olsun yemin ederim o buldozer kepçesinin ağzını bağlattırırım. Tırnaklarınızla kırırsınız o temeli. Terbiyesizler. Şimdi gidiyorum belediyeye teker teker rapor veriyorum. Buraya bir denetmen yol attırıyorum. Bu inşaatı da mühürlettiriyorum. Sarsaklar sizi. Gerizekalılar. Adam olun, efendi olun. Canım bizim ailemiz inşaatçı da.
Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.